Arkadaşlar hoş geldiniz. Kung Fu Panda Öfkeli Beşli karşımızda. Üstelik çıkartma hediyeli. Hem bakalım kapak olarak güzel hazırlamışlar, hem renk olarak güzel hazırlamışlar ve basım kağıdı da çok kaliteli ve güzel. Arkadaşlar burada kardeşlerimize okumaya sevdirme çabamız çok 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 oraya geçecek. Büyüdüklerinde bilginin güç olduğunu, bilginin hazine olduğunu sizlerle birlikte öğrenecek ve ilk adımlarını atmış olacak. İşte burada çıkartmaları çok güzel hazırlamışlar. Büyük büyük hazırlamışlar. Kare ve dikdörtgen şekilde hazırlamışlar. Bunları kitaplarımıza yapıştırabiliriz ya da etkinlik olarak arkadaşlarımıza, kardeşlerimize dağıtabiliriz. Dolaplarımızda anne babalarımız, büyüklerimiz kızmazsa kendi dolaplarımıza, masalarımıza da yapıştırmaya uygun. Kung Fu Panda'yı bizler severek izliyoruz. 1, 2, 3, 3 bölüm olsa gerek izlediğimiz. Sizlere de tavsiye ederim. Ve kitaplarında kardeşlerimize okuma sevgisinin başlaması için çizgi film kitapları, animasyon çizgi film kitaplarını ilk etapta iyi başlangıç olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden sizlerle de bunları bulup paylaşmaktan büyük bir keyif alıyoruz. Haydi bakalım okuyalım. Kung Fu Panda Öfkeli Beşli. Tek mahkumun korkunç kar leoparı Tai Lung olduğunu Chong Gong hapishanesinde sorun çıkmıştı. Uzun zaman önce eski kung fu ustası sadece kendisi için ejderha yazıtının ve onun sakladığı sınırsız gücün sırrını çalmaya çalışmıştı. Tai Lung'ın kelepçelerinin kilidini açmak için tek ihtiyacı olan bir kas tüyüydü. Muhafızları alt edip kaçmak için muhteşem kung fu hünerlerini kullandı ve hapishaneyi alt üst edip gitti. Tai Lung doğruca Huzur Vadisi'ne doğru yola koyuldu. Tai Lung'un firar haberi Huzur Vadisi'ne ulaştı. Öfkeli Beşli'nin her üyesi vadiyi Tai Lung'dan kurtaracak, koruyacak, seçilmiş ejderha dövüşçüsü olmayı umuyordu. 5 kung fu ustası birbiriyle yarışmaya başlayınca kasaba halkı Yeşim Sarayı'nın meydanına toplandı. Maymun, Mantis ve Engerek kung fu yetenekleriyle kalabalığı büyüledi. Ardından Turna tahta bir ejderhadan fırlatılan roketlerden kaçmayı başardı. En sonunda Kaplan demir öküz ile karşılaşmak için meydana çıktı. Turna efsanevi döner tekmesini atınca kalabalığın ağzı açık kaldı. Ejderha dövüşçüsünün aramızda olduğunu hissediyorum dedi Usta Oogway. Bakalım ejderha dövüşçüsü kim çıkacak? Acaba beşliden biri mi yoksa akıllarına gelmeyen Kung Fu Panda mı?
Kalabalıktan çıt çıkmıyordu. Beşli Oogway'in seçimini bekliyordu. Hepsi de yeni kahraman olup ejderha yazıtının sırrını öğrenmek istiyordu. Sonra birdenbire güm, gökten inmişçesine Po adında dev bir panda önlerine düşüverdi. Ah, affedersiniz. Fakat bu bir kaza değildi, kaderdi. Evren bize ejderha dövüşçüsünü gönderdi, dedi Usta Oogway parmağıyla pandayı gösterip. Beşlinin kafası karışmıştı. Bakar mısınız ne kadar şaşkın bir şekilde bakıyor. Ben olsam benim de kafam karışır. Ama ustanın elbette vardır bir bildiği. Usta, beni mi gösteriyorsunuz diye sordu kaplan. Hayır, onu, dedi Usta Oogway. Beni mi, dedi şaşıran panda. Evet seni, dedi bilge kaplumbağa. Ejderha dövüşçüsü Po muydu? İmkansız. Ejderha dövüşçüsünün gelmiş geçmiş en güçlü dövüşçüsü olması gerekiyordu. Güçsüz bir panda Huzur Vadisi'ni nasıl koruyabilirdi ki? Tabi onlar onun gücünün farkında değil. Usta onun gücünü çok iyi algıladı ve o da çok iyi şekilde çıkaracak. Heyecan dorukta sayfaları çeviriyoruz. Evet. Po öfkeli beşliğe birlikte antrenman salonuna gitti. Mantis havada süzüldü. Dikenli sopalardan kaçtı. Engerek alevlerden kaçmak için gövdesini büktü. Evet, burada da hemen stickerları var. Şuraya bakın, Po'nun şaşırmış hali burada. Maymun keskin pençelerle kaplı halkaların içinden geçerken kaplan ve turna sallanan yeşimden bir kasenin kenarında karşılıklı mücadele etti. Yeşim taşı çok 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 değerli arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yeni ejderha dövüşçüsü olan Po'nun da artık aynı zorlu engelleri aşması gerekiyordu. Po antrenman alanına yaklaşırken herkes onu izliyordu. Güm! Panda sadece birkaç dakika yara bere içerisinde bir kenara fırlatıldı. Biraz başım dönüyor, dedi Po. Öfkeli beşli kafalarını iki yana salladı. Po'nun kötü çıkacağını tahmin etmişlerdi. Ama bu kadar da kötü olamazdı.
Bakar mısın, ustasının yanına pat diye düşmüş. <laughs> Ama durun bakalım. Gerçekten Po seçilmişse diğerlerinden farklı bir özelliğe sahiptir. Öyle değil mi arkadaşlar? 1000 yıldır ejderha dövüşçüsünü bekliyoruz diye yakındı kaplan. Usta Oogway'in gerçekten kung fu bilen birini seçmesini beklerdik. Maymun ona katıldı. Fakat Mantis emin değildi. Belki de Po'da gördüklerinden fazlası vardı. Kahramanların farklı şekil ve boyutlarda olabildiğini herkes iyi o biliyordu. Evet arkadaşlar, gerisini hemen şöyle sayfa olarak ben size göstereyim. Sizlere de tavsiye ederim. Hediye çekilişlerimize katılmayı unutmayın. Çizgi film kitaplarından da sizlere hediye edeceğiz. Aklınızda kalsın. Bizde kalın. Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.